Yeni yılın ilk bombasını polis patlattı. Polis ilk kez doğrudan başbakanı hedef aldı. İkinci dalga soruşturmada adı geçen ancak bugüne kadar hiç fotoğrafı yayınlanmayan Bilal Erdoğan bu kez yine aynı soruşturmada adı geçen Yasin El Kadı'yla görüntülenmiş. Yani polisin takibine başbakanın oğlu da takılmış.
Ben size tapularını da gösteriyorum. Mülkiyeti belediyemize ait, şu anda belediyemize ait tapularını da size gösteriyorum. İçişleri Bakanlığı'nda
Önce Kadir Topbaş konuştu Etiler'deki polis okulu arazisine ilişkin yolsuzluk iddiaları hakkında. Satış yok, tapular elimde dedi.
tapuları Büyükşehir Belediyesi.
Sonra soruşturmayı yürüten polis ekibinden medyaya Bilal Erdoğanlı, Yasin Elkadılı fotoğraflar servis edildi.
Yani
O fotoğraflar Swiss Otel'de çekildi. Tarih 17 Nisan 2013, yani yaklaşık 9 ay önce. Polis Swiss Otel'de buluşmanın haberini almış olmalı ki yüksek bir noktada konuşlanmış. Önce Bilal Erdoğan'ın otele girişini görüntülüyor. Sonra bir masada Bilal Erdoğan, Yasin Elkadı üçüncü bir kişiyle hararetli bir sohbete başlıyor. Önlerinde kalın bir dosya var. Polis o buluşmada ikilinin gizli ortağı oldukları Bosforus 360'ın Etiler'deki polis arazisini nasıl alacağını konuştuklarını iddia ediyor. Bu iddiaya dayanak olacak bir ortam dinleme kaydı yok. Ama iddiadan yola çıkıldığında fotoğraf çeken polisin sohbete de kulak kabarttığı anlaşılıyor. Polisin iddiasındaki kritik tespit gizli ortak. Bu iddiayı ortaya atarken bir dinleme kaydı da var ellerinde. En azından olduğu iddia ediliyor. O kayıt Cengiz İnşaat'ın sahibi Cengiz Aktürk'ün ismi verilmeyen bir kişiyle yaptığı telefon konuşmasına ait.
Şimdi reis kısaca ben sana özetleyeyim. Biz Bosporus 360 diye bir şirket kurduk. Bu şirket yurt dışından yabancı yatırımcılara danışmanlık yapar. Şirketin %75'i eşim Rabia'ya, %25'i de bana ait. Tabii Rabia da o %75'te emanetçi. 3 tane ortağımınki Rabia'da. Ondan sonra 3 tane ortağım da birisi bu Usame Kutup, Suudlu, Mekke'de yaşıyor. Beyefendinin, Tayyip Bey'in çok önem verdiği, sürekli görüştüğü bir aile. Diğeri de bu BİM'lerin sahibi, ortağı Topbaş'ın, Yasin Elkadı, onun oğlu Muaz, efendime söyleyeyim, yine birisi var. Ondan sonra işte bunların üçü de normalde şirketin ortağı ama değil yani. Tabii buna bizi şeyin biraz da telefonda şey konuşuyorum. Oluruyla, onayıyla kuruldu. Ondan sonra ve şeyin İmam Hatip'ten arkadaşı da genel müdür oldu bize. O da oradan ayrıldı yani. Başbakanlıktan yönlendirildi. Anladım, anladım.
Polisin iddiasına göre konuşmada geçen dördüncü ortak Başbakan Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan. Konuşulan konuysa Kadir Topbaş'ın satış yok dediği Etiler'deki polis okulu arazisinin satışı. Artı bir o araziyi daha önce görüntülemişti.
Ortaya çıkan fotoğraflarda eskiden yayınlanan ama detaylandırılanlar da var. İşte önce havaalanında çekildiği iddia edilen, sonra İstanbul'da BİM Market'in genel müdürlüğünün bahçesinde çekildi diye düzeltilen o fotoğraflar. Bu kez fotoğraflarda kim kimdir sorusunun yanıtı da var. İlk fotoğraf Başbakanlık koruma aracı ve görevlisi olduğu değerlendirilmektedir notuyla hazırlanmış. İkinci fotoğrafta Yasin Elkadı o araca binerken görüntülenmiş. Bir sonraki fotoğrafta Yasin Elkadı'nın oğlu var. Sıradaki fotoğraftaysa Latif Topbaş, Başbakanlık koruması ve Yasin Elkadı oklar çıkartılarak dairelere alınarak işaretlenmiş. Polisten gelen bu yeni fotoğraflar ve bilgilerde kafa karıştıran detaylar da var. O detay aslında işin esasını ilgilendiren tarihler. Yasin Elkadı ile Bilal Erdoğan'ın buluşmasını içeren fotoğrafların üstünde 17 Nisan 2013 tarihi yer alıyor. Bu tarih Elkadı'nın yasaklı olmadığı dönemi gösteriyor. Ancak bir başka tarihte telefon dinleme kayıtlarının üzerinde var. O tarih ise 17 Nisan 2012. Eğer bu tarih doğruysa Elkadı'nın Türkiye'ye girişi yasak.
Evet, burada bir karışıklık var, onun altını çizdik. Polis kaynaklı bu belgeler soruşturmanın aslında alttan alta yürütüldüğünün de göstergesi. Belki bir noktada bir hatırlatma da yapmak lazım. Savcının elinde dosya alınmadan önce Bilal Erdoğan'ı şüpheli sıfatıyla adliyeye çağırdığı iddia edilmişti. Çağrı belgesini de Canlı Gazete'de yayınlamıştık. O belgedeki davet tarihi 2 Ocak'tı, yani yarın. Eğer bu belge gerçekse yarın Bilal Erdoğan'ın ifadeye vermesi, ifade için savcılığa gitmesi gerekiyor.